Evet, bir sürü kağıt.
Kaşif 2 için mükemmel malzemeler.
Hiç heveslenmeyin. Bu kağıtlar geri dönüşüm için.
Ne yapayım?
Aslında olur. Yüksek bir yerdeyiz. Eğer bir şeyler görürsek telsizle bildirebiliriz.
Mert, sence bu iyi bir fikir mi?
Tabii ki telsizle durumu da takip ederiz. Akın, telsizi çalıştırabildin mi?
Anana sor.
Hadi Kamil. Ne yapıyorsun kaç saattir? <laughs> Yüreğime indiriyordun. Aldın mı?
Yok, hiç kalmamış.
Ne yapayım?
Belki bizden güçlülerdir ama sorumluluk senin. Çünkü dünyayı koruyamasak bile intikamını alırız.
Ne yapayım?
Lütfen biri bana çimdik atsın. Bütün bunlar gerçek mi?
Baştan beri her şeyi biliyordum. Bu malzemeler sizin için çocuklar. İçinde forma ve kaleci eldivenleri var.
Basri amca sağ ol.
Şımarmak yok ama ha? Hadi bakalım. Siz bugün antrenmanınızı yapın. Yarın akşamüstü final maçı oynayacaksınız.
Ne yapayım?
Diğer arkadaşınız nerede?
Onun hayatını hayatınızla ödeyeceksiniz. Thanos o taşı alacak.
Ne yapayım?
Ay, neler oluyor Hayri?
Aradıkları kişi Basri amca mı yoksa?
Olur mu öyle şey?
E baksana içerideler.
Ne yapayım?
Bir şey kaybettin galiba.
Kanatlar karbon fiber mi?
Bu şey senden mi çıkıyor? Anana sor.
Hayri biliyorsunuz ki oldukça renkli bir kişilik. Eminiz ki bizimle paylaşacağı çok ilginç hikayeleri vardır. Hayri, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize bugün ne anlatacaksın?
Anana sor.